Bu hikayede bakın ben ne görüyorum biliyor musunuz? Tabii ki doğru söylenen yerler var ama bu hikayede kendini kurtarma, kendi paçasını kurtarma çabasını net bir şekilde görüyoruz. Kendi paçasını kurtarmak için mücadele veren bir adamı, e, görüyoruz arkadaşlar burada. Ve bu bir can için de öyle, Çağrı için de öyle. Yani burada bak ben hani söylemeyeyim, e, şey ama Ferdi Aydın hariç tutuyorum. Çünkü Ferdi Aydın bu hikayenin dışındaydı. Zorla kendini dahil eden bir isim. Ama bunlar da o hikayeye dahil olup kendini temize çıkarmaya çalışan isimler. Ama Ferdi Aydın dün bir açıklama gerçekleştirdi biliyorsunuz. E, ve bu açıklaması da biraz enteresandı. Hemen şöyle bir ekrana vermeye çalışacağım. Kendi kanalımda zaten yayınladım akşam. E, YouTube kanalımda izleyenler olmuştur. Olmadıysa tekrardan en azından o kısmı biraz verelim.
Adliyedeyiz. Bugün avukatlarımız adliyedeydi. Evet, Caner iyice şaşırdı. Herkes Caner'e laf söylüyor. Merak etmeyin arkadaşlar. Ben tek başıma yeterim. Allah'ın izniyle siz dua edin yeter. Ben bir sürü delil buldum. Bu işi bitireceğiz. Devlet bana destek versin. Halkım bana destek versin. Ben bu işi bitireceğim. Kimseye ihtiyacım yok. Benim üç bine beş bin liraya haber yapan, iki bin liraya e, iki bin lira videodan para kazanacağım diye yalan başlık atan falan filan insanlara ihtiyacım yok. Biz biz dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. Biz işin e, şov kısmında değiliz. Biz işin ciddiyet kısmındayız. Bakacaksınız bakın. Yarın adliyedeyiz. Bugün adliyedeydi avukatlarımız. Neler olacak görün. Arkadaşlar ben bir daha söylüyorum. Bizim Caner'le Maner'le işimiz yok. Caner benim dava arkadaşım değil, kankam değil, o değil, bu değil. Açtığı yayınlardan, konuştuğu kelimelerden bunu anladık. Seyhan Soylu arkadaşlar artık kendini savunsun. Sıkıntı yok. Biz bu işe gönül verdik. İşin sonunu göreceğiz.
Evet, tabii bu olaydan sonrasında hemen anlatayım. İzlediğim kadarıyla Sıddık'ın yayınına konuk oluyor. Sıddık'ın yayınında diyor ki e, Caner, ben zaten Ferdi'yi aradım. Ferdi demiş ki hani birkaç kişi yorumda yazdı. Ben onların gazını almak için herhalde tabiri yerindeyse e, öyle bir cümle kullandım. Yoksa ben böyle bir cümle kullanmam. Zaten sorun bu. Ben baştan beri de hep söylüyorum. Herkes için bunu söylüyorum. Sosyal medya güzel bir şeydir ama kullanmayı bilene. Sosyal medya iki şey yapar. Bir, ya siz onu kullanırsınız ya da o sizi kullanır. O sizi kullanmaya başlayınca orada gördüğünüz her şeyden gaza gelirsiniz ve cevap verirsiniz. Yani siz orada cevap verip Caner'i e, şey yaptınız, sonra Caner sizi arayıp tekrar barışıyorsunuz. Onun için ben o dünya çok önemli değil. Hani e, çok anlatmaya gerek yok, tamam mı? Bunların kendi arasında. Bunlar zırt pırt küsüp küsüp barışıyorlar bildiğim kadarıyla. E, ondan dolayı çok buraya dikkat etmeyin yani. Bunlar kişisel yorumlar.
Kervan Bey beklemiyor arkadaşlar. Bilmediğiniz şeyler var. Vuracağız ve gol olacak. Merak etmeyin. Biz bunun planlarını yapıyoruz. Kimse bizden daha zeki ya da akıllı zannetmesin. O TikTokçulara söylüyorum. Kimse bizden
Vallahi TikTok'a da maşallah bir girdiniz, bir girdiniz. Bu arada yayını beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bazen unutuyorum söylemeyi. Süper Chat hedefimizi de desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Yayını beğenip paylaşırsanız da sevinirim. Abone olmayanlar var ise aranızda lütfen abone olarak kanalımızı destekleyiniz. Ücretsiz abonelik arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Abone olduktan sonra da kanalımızı bir iki yüz bine çıkaralım. Hadi bakalım, vira bismillah diyelim.
Zeki zannetmesin. Biz planlarını yapıyoruz her şeyi, merak etmeyin. Kimse bizden daha zeki değil. Merhaba Pınar ablacığım. Pınar abla, canlı yayına gelmek ister misin? Şeyler var. Bomba videolar çektim. Kimse kıvıramaz artık, merak etme. Kardeşim burada. Keşke sendeki yüreğin yarısı bu erkeğim diyenlerde de olsaydı.
Evet, garip bir gün diyorlar ki ya git ya sana polis ne bilgi versin sen kimsin? Diğer gün o canım ciğerim bunlar yani değişik herhalde alkollü ve ayık.
Ya da beş kişi kimdi? Aslı selam bu arada. Şahitlerin yakınları, videolar, fotoğraflar, of of of. Yağını iple çekiyoruz.
Evet, yani burada da görünüyor ki, e, video ve fotoğraflar alınmış bazı konularda. Bu video ve fotoğraflar, e, Türkiye'den bir gazetecinin yayınlanması böyle kişisel K V K K'ya aykırı olduğu için suç. E, bir yayıncı da bunu yayınlayamaz. Yayınlarsa da bunun cezasını çeker. Bu suçtur K V K K eğer gizli alınmışsa, gizli yapılmışsa falan. E, savcılığa teslim edilmesi gereken şeyler. Muhtemelen Pınar üzerinden bunu değerlendireceklerdir. E, Pınar B K üzerinden muhtemelen paylaşılacaktır bu görüntüler. E, eğer suç teşkil eden K V K K'ya aykırı bir şeyse Türkiye'de bu hukukta, e, şey sorun. Ama Amerika'da olduğu için, e, yapar ama Türkiye'ye geldiğinde suçun cezasını çeker falan bilemeyiz eğer öyle bir şeyse. Çünkü ifşa dediğimiz şeyin kamuoyu tarafından kabul edilmiş, kamuoyunun yararına olması gereken bir şey olması lazım ki suç olmasın. Ama kişisel bir şeyse, kişisel bir bilgi ise, kişisel bir görüntüyse bunu yayınlamanın suç olduğunu Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre suç olduğunu bir kez daha belirtelim. Muhtemelen de Ferdi Aydın'ın burada bahsettiği o görüntüler Pınar'a gönderilecek ve Pınar üzerinden servis edileceği gibi benziyor. Yani benim anladığım, çünkü iki tarafın açıklamasını bir araya getirdiğimizde bu anlam çıkıyor. Ee, yani bakalım, e, ne olacak ama inşallah şey olmaz. Hani biz sabahtan beri işliyoruz ya arkadaşlar. Ee, dedik ki ya kardeşim dedik. Söylüyorsunuz, söylüyorsunuz ama işte ba-, şey, balkondaki mandalı konuk alıyorsunuz. Bir anlam ifade etmiyor. Ee, ama bitti bu iş, sonuna geldik. Öyle bir bomba delil var falan deniliyor, deniliyor, deniliyor. Finalde yine bir hiç çıkıyor. Yani sadece birinin iddiası. Mesela dediler ki Tuğyan'ın itirafı var elimizde. Bitti bu iş. Çıktı, yok bana söyledi.
E sonuç? Yani sonuç yok arkadaşlar. Bakalım bombalar patlamıyor bir türlü demiş bir izleyicimiz de. Ekrana vereyim ya yorumlarınızı. Sizin de yorumlarınız ekranda dursun.
Biz bunlar gibi üç bin lira videodan kazanacağım diye kıvırmayız. İşin sonuna bakacağız arkadaşlar. Kimse kaçamaz arkadaşlar, merak etmeyin.
Ya tabii ki sen zaten öyle yapmaman gerekiyor. Yani sonuçta sen yayıncı değilsin. Tamam, şu an bir yayıncı oldun. Nur Topu gibi bir yayıncımız da oldu ama olsun. Ee, yani yayıncı değilsin. Dolayısıyla zaten böyle bakmaman gerekiyor olaya. Yayıncılar kendi işini yapanlar, bu işten nemalananlar falan değişebilir. Şimdi Emine Dağ demiş ki olan bize oluyor uykusuz ve ve. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hiç uykusuz kalmayın. Saat on dörtte ve yirmide beni izleyin yeter. Ben zaten bütün derlamasyonu, toplamasyonu yapıp akıl süzgecinden geçirip size veriyorum arkadaşlar. Yoksa hikaye bol. Bak yine finale geldik galiba.
Devletten kimse kaçamaz. Yakın takipteler. Evde dört ya da beş kişi var arkadaşlar. İki kişi değil. Yok yok Pınar abla rahat ol. Kazıklı Voyvoda'nın hikayesini bilir misiniz arkadaşlar? Kazıklı
Üf, her tarihi bilgide de zaten üç satırlık bir bilgi var.
dananın koptuğu, kuyruğunun koptuğu yere. İki gün içerisinde öyle şahitler çıkaracağım, öyle şeyler çıkaracağım ki hepiniz şaşıracaksınız. Hepiniz. Dananın kuyruğunun koptuğu yere geldik. Güllü'nün katili kızı ve yanındakiler arkadaşlar. Hep beraber. Hep
Bu çok iddialı bir söz biliyor musunuz? Yani katili, kızı ve yanındakiler. Yanındakiler bir sultan var. Başka biri var mı? Kanıtlanabildi mi? Kanıtlanamadı. Yani kanıtsız. Ben mesela bunu söyleyemem biliyor musunuz? Şu katildir falan ya diyemem. Şüphelenebilirsiniz tabii ki. Ama e, şeyler e, neydi o? Adalet bunun kararını verir. Şimdi bir tane şey gördüm de ona şahitler konuşuyor ama tutuklama yok. Bunlar şahit değil arkadaşlar. Duyduklarını söyleyenler. Şahit nedir biliyor musunuz? Şahit olay anında orada olan kişi. Olay anında orada değilse ya da karşı komşusu olarak pencereden görmediyse, gözleriyle görmediği ve orada olayın e, gerçekleştiği an orada değilse bu şahit değildir. Biz maalesef terimlerin hepsini karıştırdılar. Mesela gizli tanık diye e, başlık atıyorlar. Gizli tanık konuştu diyorlar. Gizli tanık konuşmaz ki. Gizli tanık dosyada gizli kalır. İsmini de savcıdan başka kimse bilmez. Devletten başka. Ama biz de her hepsi ismini biliyoruz, adresini biliyoruz, şeyini biliyoruz, her bokunu biliyoruz. Ama gizli tanık diyoruz. Yani bu davada arkadaşlar birazcık izlenme için ya da yanlış bir terim, yanlış bir bilgi, işte cehaletle cesaret birbirine karıştı. Ve e, o cesaretli davranırken aynı zamanda cehaletini de konuşturup bütün terimleri Tarumar ettiler. Yani şahit yok arkadaşlar ortada. Sadece bilgi sahibi olanlar var. Yani ben şunu duydum, ben bunu buldum, daha geçmişte bana bunu söylemiş diyenler şahit dediğiniz olay anında orada olan kişi. Orada da şahitlik eden sadece iki kişi var. Şu an bildiğimiz ve dosyada yer alan Sultan görgü tanığı ve Tuğyan Müşteki. Başka kimse yok orada. Diğeri de öldü.
Beraber Avukat Merve şey diyordur kesin. Somut deliller, somut deliller, somut deliller. Göreceğiz şimdi somut delilleri Avukat Merve. Enis de var arkadaşlar bu işin içinde. Zaten araştırmalar yapıldı mı göreceksiniz. Evet evet iyi biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz aslında o evde kimin olduğunu. Avukat hanım şu an sizlere on bin yirmi bin liralık davalar açmakla meşgul arkadaşlar. Biraz para koparayım peşinde. Ama göreceğiz. Arkadaşlar hepsi var, hepsi, hepsi, hepsi bu işin içinde. Ekip bunlar, ekip. İnce kelebek. Vallahi bunlar insan değil ki. İzlesinler benim canlı yayınımı. Gözlerime bakıp benim şerrimden ve gazabımdan korksunlar. Bakın şu an canlı yayınımda beni izliyorlarsa ki izliyorlar. Her canlı yayınımı izliyorlar. Benim şerrimden ve gazabımdan korksunlar. Beni vurduracakmışsın ya Tuğyan. Öyle diyorsun yani, Ferdi'yi susturmamız lazım. Hele bir sustur oğlum. Sustur da göreyim bakayım sen kimi susturuyorsun. Analar ne yiğit doğuruyor göstereyim. Beni susturacakmışsın ya. Sen beni yaşlı annenle karıştırdın herhalde. Yaşlı kadını aşağı attınız. Az kaldı arkadaşlar. Size müjdeli haberi vereceğim anı hevesle bekliyorum. Sizlerden bir şey rica edebilir miyim? Sizlerden bir şey rica edebilir miyim? Bu kutlu davada, bu kutlu davada bana destek olmanızı istiyorum.
Kutlu dava derken ne, ne ara kutlu oldu lan bu? Ya var ya gel bak, çok konuşmak işte insanı bir yerden sonra herhalde başka bir boyuta taşıyor. Şu an beşinci boyut izliyoruz arkadaşlar. Sırlar Dünyası, Kutlu Dava.
Bu kutlu davada, bu kutlu davada bana destek olmanızı istiyorum. Bu kutlu davada yanımda olmanızı istiyorum. Sizlerden ricam, hepimiz Ferdi Aydın'ız diye paylaşır mısınız? Bizi sevmeyen, bize düşman olan herkes bunu görsün ve iyice gıcık olsunlar. Çünkü bunlar üç beş bin lira para alacağım diye bu TikTokçular üç bin lira yayınlardan para almak için, beş bin lira para almak için, iki bin lira para almak için karşı tarafı haber yapıyorlar ki yayınım izlensin, izlenmiyor çünkü on kişi yayın yapıyorlar, bin kişi girmiyor. Biz çok güçlüyüz. Hepinizden rica ediyorum. Herkes ana sayfasında, hikayesinde hepimiz Ferdi Aydın'ız yazsın. Büyük güne yaklaşıyoruz arkadaşlar. Son günlerimiz.
Son günlerimiz, son günlerimiz. Yemin ediyorum size riyakarlık yok. Yemin ediyorum size art niyet yok. Yemin ediyorum size davadan geri dönmek yok. Yemin ediyorum size intikamımızı alacağız. Yemin ediyorum size cezası ne olursa olsun çekeceğiz. Yemin ediyorum size korku yok. Yemin ediyorum ki onları o cezaevine yolu edeceğim. Size söz veriyorum. Bu bir cinayettir ve ben bunun arkasındayım. Sizden tek ricam, sizden tek ricam destek verin. Benim gözlerime baktıkça korkacaklar. Ben çünkü onlardan çok farklıyım. Ben onlar gibi para kazanmak için karakterimi satmam. Eve bir parça ekmek götürürüm ama şerefli götürürüm. Onlar gibi değilim. iki bin, üç bin, beş bin liraya tav olmam. Size yemin ediyorum ki bu kardeşiniz sizi asla aldatmaz. Ve yemin ediyorum ki, yemin ediyorum ki intikamımı alacağım onlardan. Güllü ablanın intikamını alacağım onlardan. Size and içiyorum. Ömer Ayvazoğlu hoş geldin değerli dostum. Sizden ricam
Sanırım bu kadar yeter. Yani biz de hani şey yapıyoruz ya, abone olun arkadaşlar falan diyoruz ya. Bu da herhalde o da artık o jargona alıştı. Ne olur bizi takip edin, ne olur bizi sevin, bizi beğenin. Ee, bak Kutlu Dava böyle ilerliyor diye. Ee, arkadaşlar ben bir kargoyu alayım. Siz de sizi Ferdi ile baş başa bırakıp geliyorum.
şu an bin beş yüz kişiyiz ama bu video biliyorum ki bin, milyonlarca kişiye ulaşacak. Beni şu an videolayan arkadaşlarımız var. Herkese beni video, videomu çekip paylaşmak serbesttir arkadaşlar. Ee, herkese ulaşsın istiyorum. Milyonlara ulaşsın. Hep beraber milyonlara ulaşalım. Hepimiz Ferdi Aydın'ız ve sonuna kadar devam edeceğiz. Size and içiyorum. And içiyorum. Eğer ki annem öldürülürse nasıl bir tepki verirsem şu anda da aynı tepkiyi vereceğim. Size söz veriyorum ki bunlardan intikamımızı alacağız. Eğer o kadının kanı yerde kalırsa ben namerdim, ben şerefsizim. Sizlerden ricam sadece paylaşın. Çakal ordu.
Evet, aynen bizim kıvama geldi arkadaşlar. Yani, e, bizim kıvamda da bu. Yani kanala abone olun, beni takip edin, <laughs> beni beğenin. Ee, şey diyor, canlar hediyemiz geldi kargo ile. Yok ya, evin ihtiyaçları dışarıdan alamıyoruz. Yani çalışıyoruz gerçi, uğraşıyoruz falan, vakit olmuyor alışverişe falan. Öyle alıyoruz, ne yapalım hocam, daha yeni evliyiz, üç aylık evliyiz, ihtiyaçlar bitmiyor.